Derinlik efekti. Corel Draw vektörel bir çizim programıdır. Genelde iki boyutlu bir program olmasına karşın bazı efektlerle üç boyutlu hale getirilebilir. Öncelikle çalışma alanımıza bir metin çizelim. Ve bu yazmış olduğumuz, çizmiş olduğumuz nesnelere derinlik efekti vereceğiz. Klavyeden F8 tuşuna basalım veya Tool paletinden metin araç kutusunu tıklayalım. Her iki durumda da imlecimizin yanıp söndüğünü görmekteyiz. Biz buraya interaktif yazalım. Ve yazdığımız yazıyı büyütelim. Font olarak Arial Black'i seçelim. Renk olarak kırmızıyı seçelim. Ve şimdi biz buna derinlik efekti vereceğiz. Tool paletinden Interactive Extrude Tool seçeneğini seçelim. Ve gördüğünüz gibi faremizin imleci değişmiş oldu ve yanında yine Extrude Tool seçeneğinin simgesi yerleşmiş oldu. Ve ok işaretini getirip metnimizin üzerine tıklayalım. Ve metnimizi sağa sola hareket ettirelim. Ve istediğimiz derinliği yakaladığımızda nesneyi bırakalım. Evet, buradaki ok işaretini yatay çizgiyi taşıyarak derinliği artırabiliriz veya azaltabiliriz. Evet, siz de bu yazıyı veya değişik yazılar yazarak derinlik efektini uygulayabilirsiniz. Evet. Pick Tool aracına tıklayalım. Ve metnimizin dış rengini belirleyelim. Mavi rengini vererek derinliği daha da iyi görebiliriz. Gördüğünüz gibi metnimize derinlik efekti vermiş olduk. Şimdi çalışma alanımıza bir elips çizelim. Ve bu elipsi sarı renkle dolduralım. Tool paletinden evet, derinlik efektini seçelim. Ve gördüğünüz gibi hareket ettirerek derinliği artırabiliriz. Ve derinliğin merkezini değiştirebiliriz. Evet, buradaki çarpı işaretiyle merkez noktayı değiştirebiliriz. Ve burada kaydırma çubuğuyla derinliği artırıp azaltabiliriz.
Demek ki derinlik işlemini tool paletinden Interactive Extrude Tool seçeneğiyle yapabileceğimiz gibi efektten de yapabiliriz. Extrude seçeneğiyle de direkt yapabiliriz. Bu durumda karşımıza Extrude penceresi gelmiş oldu. Bu pencereden evet, değişik şekillerle oynayarak derinliği artırıp azaltabiliriz. Şimdi metnimize uygulayalım. Evet. Evet. Evet, 3 boyut etkisi metnimize veremiyoruz. Evet, Pick Tool aracına tıklayarak yapmış olduğumuz çalışmaları yakından görebiliriz. Şimdi elips için Extrude seçeneğini seçip değişik şekiller verebiliriz. Ve bu şekilde derinlik işlemini gerçekleştirmiş olduk.